Merhaba arkadaşlar. Şimdiki sorumuzda bize neyi sormuş? Sin kare pi bölü sekiz eksi cos kare pi bölü sekiz kaçtır diye söylemiş. Şimdi kosinüs iki x'in açılımı nasıldı? Cos x çarpı cos x kosinüs bencildi ve yalancıydı. Ben bunu nasıl düşündüm? X artı x diye düşündüm. Tamam. O zaman buradan devam edelim yine. Cos x cos x eksi sinüs x sinüs x. Toplam farktan geliyor aslında formülümüz. Yani ne oldu? Cos kare x eksi sin kare x ne gelecek? Cos iki x'in açılımı gelecek. Bakın e, bunun ortası artı olduğu zaman bir geliyor. Ortası eksi olduğu zaman da kosinüs yarım açısından kosinüs iki x geliyor. Şimdi burada bana soruda yalnız bunun nesini vermiş? Eksi parantezini, yani zıt işaretini vermiş. Eksi parantezini alırsam cos kare pi bölü sekiz eksi sin kare pi bölü sekiz yapar burası. Buradan da burası mesela pi bölü sekize a derseniz bizim burada cevabımız ne gelecek? Kosinüs iki tane pi bölü sekiz gelecek. Değil mi? Önünde eksi var. E, kosinüs pi bölü dört yaptı. Kosinüs pi bölü dört nedir? kırk beştir. Cos kırk beşte nedir? Kök iki bölü ikidir. Öndeki eksiyle beraber eksi kök iki bölü iki olacaktır sorumuzun çözümü. Doğru cevabımız Bursa yani. Merhaba arkadaşlar. Şimdiki sorumuzda sıfır ile kırk beş arasında bir x açısı ve kök içine bir artı cos iki x ifadesinin eşiti nedir diye sormuş bize. Şimdi bu soru çok kıymetli bir soru. Bizim neyi bilmemiz lazım? Bir yok etmek diye bir deyimimizin olması lazım. Şimdi bir nasıl yok edilir? Mesela şu cos kare x eksi sin kare x diye açıyorduk biz cos iki x'i. Doğru mu? Aynı. Şimdi, şimdi normalde neyi biliyoruz? Biz c kare artı s karenin bir olduğunu, işte c karenin bir eksi s kare olduğunu ya da s karenin bir eksi c kare olduğunu. Şimdi bunları kullanacağız. Şöyle ki mesela c kare eşittir bir eksi s kare yazarsak biz bunun yerine burası ne yapacak? bir eksi s kare eksi s kare daha bir eksi sin kare, daha doğrusu şöyle yapayım, yanlış oldu, eksik oldu. bir eksi iki sin kare x yapacak. Aynı zamanda siz eğer ki sin kare yerine bir eksi cos kare yazarsanız, yani bunun yerine bir eksi cos kare yazarsanız o zaman ne olacak orası? iki cos kare x eksi bir olacak. Bunların hepsi kosinüs iki x'in açılımıdır. Fakat net söyleyeyim, şu ikisi biri yok etmek için varlar. Eğer siz biri yok etmek istiyorsanız bunlardan birini kullanacaksınız.
Tabii bu birin yanında ne olduğu da önemli. Şimdi eğer ki siz birin yanında cos x varsa, mesela bir artı cos iki x varsa, o zaman siz bunun yerine biri yok etmek için hangisini tercih edeceksiniz? Alttakini tercih edeceksiniz. Mesela bir eksi cos iki x var derse o zaman cos iki x'i, yani biri yok etmek için siz bunu tercih edeceksiniz. Bir de sin x artı cos x'in parantez karesi var arkadaşlar. Bunun karesini açtığınızda da ne gelecektir? bir artı sin iki x gelecektir. Şimdi bu da bir yok etme yöntemidir. Bakın birin yanında sinüs varsa bu yöntemle gideceksiniz. Eğer birin yanında cos varsa ya bundan ya da bundan gideceksiniz. Şimdi bakın bir artı cos iki x. Benim amacım buradaki biri yok etmek. Arkadaş senin ne işin var orada? Çık oradan lan. Çık oradan diyeceğiz. O biri yok etmek için de ne yapacağız? Şunun açılımını yapacağız. Şimdi bakın cos iki x kosinüs bencildi, yalancıydı, kendini düşünüyordu. Yani burada bile kendini düşünüyor. Yani iki cos kare x eksi bir diyor. Yani benim bana ait olan bir şeyin önündeki işaret artı olsun diyor. Ha bunu sinle beraber yapacaksan diyor. O zaman senin önüne ben bir çengel atarım diyor. Sinüsün önüne de ne atarım diyor. Bir tane eksi koyarım diyor. Tamam. Yani iki tane yolu var aslında bunun. Şimdi biri yok etmek için o zaman bunun içinden ne gelsin? Eksi bir gelsin. O zaman iki cos kare x eksi bir olacak ifademizin karşılığı. O zaman şu birler birbirini götürür. Kök içinde iki cos kare x yapar. Doğru mu? O zaman kök iki cos x bizim sorumuzun cevabıdır. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Denizli geldi. Merhaba arkadaşlar. Şimdiki sorumuzda sin ellinin dördüncü kuvveti eksi sin kırkın dördüncü kuvvetini sormuş. Şimdi bu aslında yani kosinüs yarım açı hareketi. Şimdi mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Sin elli yerine cos kırk yazarız. O zaman burası cos kırkın dördüncü kuvveti olur. Yani ben o zaman cos kırkın dördüncü kuvveti eksi cos pardon sin kırkın değil mi? Dördüncü kuvvetini cevabını istiyorum. O zaman burada bir iki kare farkı var desem, o zaman buradan bir c kare eksi s kare gelse, bir de c kare artı s kare gelse. Şimdi aradaki açımız kırk derece, unutmayın. Ama ne olursa olsun c kare artı s kare birdir. Aslında bunun sorusu cos kare kırk eksi sin kare kırk ile aynıdır. Şimdi burası neydi arkadaşlar? Yarım açı açılımıydı. Burası kosinüs neye tekabül ediyordu? seksene tekabül ediyordu. O zaman bizim cevabımız kosinüs seksen gelecek. Bir kere Edirne değil. Çünkü negatif değil. Kosinüs seksen de bu arada nedir? Sinüs ondur diyebiliriz değil mi? Deriz çünkü cevabı A diye işaretlemeliyiz diyebiliyorsak bilginiz olsun. Yani bu sorunun çözümü neye geldi arkadaşlar? Adana geldi.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir A B C D paralel kenarı vermiş. D H diktir A B demiş. Yani A B tabanına ait yükseklik vermiş. Ve bunu da ne demiş? Kosekant yirmidir demiş. D C de yani şurası da bir artı cos yirmi olarak açıklamış. A B C paralel kenarının alanı. Şimdi burası bir artı cos yirmi ise sonuçta paralel kenarın karşı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Burası da ne gelecek? bir artı cos yirmi gelecek. Ben o zaman bir artı cos yirmi ile ne yapacağım arkadaşım? Kosekant yirmiyi çarpacağım. Kosekant yirmiye de halk arasında biz ne diyoruz? bir bölü sinüs yirmi diyoruz. Yani bu vatandaş bana aslında bir artı cos yirmi bölü sin yirminin karşılığını soruyor. Bak yukarıda mal gibi meydanda olan bir şey var. bir var. O biri ben yok etmeden yola çıkamam. O biri yok etmem lazım. biri yok ederken işte geçen soruda çözüm olarak söylemiştik. biri yok etme metotları vardı. Eğer cos iki x'i iki türlü açıyordunuz. iki cos kare x eksi bir diye, bir de bir eksi iki sin kare x diye. Şimdi bir önündeki işaret artı ve ben ekleyeceksem buradaki birin eksi olması lazım. O zaman ben buraya ne yazayım? Cos yirmi yerine iki cos kare on eksi bir yazayım. Ne oldu böylece? Şunu da silelim şuradan bir. Birler gitmiş oldu. Doğru mu? Şuradaki birler gitmiş oldu. Şu birle şu bir birbirini götürdü. Silgide sen yazamazsın tabi. Birler birbirini götürdü. Bölü alt tarafta ne var arkadaşım? Sin yirmi var değil mi? Şimdi hocam yukarıda on derece var, aşağıda yirmi derece var. O zaman ben ne yapayım aşağıdaki yirmi derece deyip altta da bir yarım açı uygulasam iki sin on cos on desem, üst tarafta iki cos kare on olsa, o zaman birer taneleri gitse, yani cos onu cos onu şuradaki iki ile de ikiyi sadeleştirsem yukarıda cos on kaldı, aşağıda da sin on kaldı. Bunları oranladığımızda da halk arasında biz buna ne diyoruz? Kotanjant on diyoruz diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Edirne geldi. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sorumuza bize diyor ki bir artı cos iki x bölü bir eksi cos iki x ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın çok net mal gibi meydanda olan bir şey var. Burada bir yok etmek diye bir metot var ve sen bunu kullanacaksın. iki, iki, dört. Net yani. Bakın trigonometriyi formüller değil, anahtarlar çözdürür. Kitaplarda yarım açı formülü diye formülleri görürsün. Sin iki x ile bilirsin, cos iki x'i bilirsin, tan iki x'i bilirsin. Hocam dersin ki ben yarım açıları biliyorum ama soru çözemiyorum. Yarım açı bana zor geliyor. Çünkü güzel kardeşim sen anahtarları ön plana çıkaracaksın. Bir yok etmek diye bir anahtar var. Kitaplarda bu geçmez. Bu şekilde evet söylüyorlar. Bu budur, bu budur diyorlar ama bunu vurgusunu daha fazla yapmak lazım. İfadede mesela burada bir gördün. Arkadaşım ne işin var senin orada diyeceksin. Çık oradan diyeceksin. Çık ya, beni rahatsız etme diyeceksin. Şimdi cos iki x'in açılımı İki türlü yapılıyor biliyor. Ya bir eksi iki sin kare x diye ya da iki cos kare x eksi bir diye. Kosinüs neydi? Bencildi, yalancıydı. Yani bütün kötü huylar bunda. Bak kayırma da bunda. Yani eğer koslu bir açılımı varsa bunun için önce arkadaş ben kendi soyumdan adamı korurum kollarım diyor. Onun ikisi pozitif olacak diyor. Ama sinüslü olursa önüne eksi atacaksın diyor. Tamam. Şimdi o zaman bir artı ile başlıyoruz. Şimdi şunun içindeki bir eksi bir olsun ki birler birbirini götürsün diyerek bunun karşılığında iki cos kare x eksi bir yazdım. Bölü alt taraf bir eksi. Şimdi şunun içindeki bir artı olsun ki bir eksi birden birler gitsin. O zaman ben buraya bir eksi iki sin kare x yazdım. O zaman burayı düzenlersen güzel kardeşim ne gelir? iki cos kare x gelir üst taraftan. Alt taraftan da iki sin kare x gelir. Sen bunları ikileri sadeleştiririm ben dersin. Bunları da birbirine böldün mü? Kot kare x cevabı senin doğru cevabın olur. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Edirne geldi. Şimdi sin on a ise sin kare kırk ifadesinin a türünden eşiti nedir demiş. Şimdi on, kırk topladın elli. Farklarını aldın otuz. Buradan yarım açı gelir mi? Gelir ama biraz zor olur bence. Değil mi? Sin otuzdan işlem yapsak. Ya da hocam mesela sin kare kırk yerine şey mi bilsek acaba? Mesela cos sekseni bilsek işime yarar mı? Mesela bak çözdük olayı. Niye? Çünkü sin on da neye eşit? Cos seksene. Vay çakal. Cos seksen nedir? bir eksi iki sin kare kırktır. Peki sen cos seksen yerine sin on yani a yazabilirsin. O zaman a eşittir bir eksi iki sin kare on. kırk pardon. O zaman sol tarafa iki sin kare kırk attım. Burası bir eksi a yaptı. ikiye böldüm. bir eksi a bölü iki geldi. Yani doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? Fake atıp da Denizli falan deme. Doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Ceyhan gelecek, bilginiz olsun.